Şimdi en son yazmış olduğum bir köşe yazısında öğretmenim ve yanağımda kızıl güller başlıklı bir yazı yazmıştım geçen gün.
Hı hı.
Daha 2 gün önce sitelere gönderdim. Biliyorsunuz 6-7 yıldır internet medyasında da köşe yazarlığı yapıyoruz. En son yazdığım yazıdan söz ediyorum. O tam sizin söylediğiniz şeyi anlatıyor.
Çünkü ben onu okumadım, evet.
Şimdi ilkokulun birinci sınıfına başladığımda sınıfta okuma yazmayı öğrenen ilk öğrenciydim.
Hı hı.
Yani bu o zamandan, yani evet, yani dile karşı yeteneğim olduğunun bir göstergesi.
Belliydi zaten. Kul var. <laughs> Evet.
Fakat üçüncü sınıfa geldiğimde bölme yüzünden <laughs> evet, bölme işlemi yüzünden yani onu öğrenemedim.
Kaldı.
Bir hastalık geçirdim.
Hı hı.
Belli bir ara vermek zorunda kaldım. Orada dört işlemi öğrenmişler. Ben üçünü öğrendim, bölmeyi öğrenemedim. Ama bölme konusunda çevremde bana yardımcı olabilecek kimse de yok. Şimdi öyle olunca öğretmenimin bana karşı olan sempatisi antipatiye, hatta nefrete dönüştü.
Eyvah.
Ve bir yıl boyunca ben bölme yüzünden dayak yedim. <laughs> Öğretmenimden.
Hı.
Bir damlacık çocuğum yani şöyle. O zaman böyle ortada bir masa oluyordu. İki tarafında da sıralar oluyordu. İki kişilik. Biz öğrenciler ikişer kişi karşılıklı oturuyoruz. Şimdi ödevim <clears throat> şey böyle duruyor defter. Her gün ama her gün bir bölme ödevi oluyor ve her gün benim bir araba dolusu dayak hakkım var. Ödevim, defterimi açıyorum. Öğretmen arkamdan kontrol ediyor. Ben onu bekliyorum şimdi. Yani tokatların kafama inmeye başlayacağını biliyorum. Yağmur gibi inmeye başlayacak biraz sonra biliyorum. Onun korkunç bir gerginliği var. Ödevimi arkadan bakıyor. Biraz sonra tokatlar inmeye başlıyor ve kadın beni her gün, inanmazsınız bakın bir yıl boyunca bu devam etti. Hırsını alıncaya kadar dövüyordu.
Allah Allah.
Şimdi ben diyorum ki, yani o yazının sonunda da öyle dedim hatta. Dedim ki şimdi öğretmenim yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum. Ona minnettarım. Çünkü bana okuma yazmayı öğretti.
İyi ki de. <laughs>
Yani bu çok önemli bir şey, çok büyük bir şey.
Evet.
Benim okuduğum her harfte onun katkısı var ve yazdığım her harfte onun bir katkısı var, değil mi? Onun hakkını ödeyemeyiz. Ama diyorum ki yani öğretmenimi şu anda görmüş olsaydım, onun önünde Servet'ti galiba, bayan bir öğretmendi.
İsmi neydi hocam? Bir uzakta mı? Hı hı.
İsmini de tam işte hatırlayamıyorum. Ben Servet diye aklımda kalmış.
Biz hatırlasak buluruz belki dediğiniz gibi, evet.
Evet. İşte yani izini kaybettim. Şimdi yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ama yaşıyorsa ve yerini bilsem şu anda gideceğim önünde, yani gitmek ve önünde diz çökmek isterdim.
Gideceğim diyorsun.
Onun ellerinden tutup o güzel mübarek ellerinden öpmek isterdim. Öpmek, koklamak isterdim onu. Ve sonra şunu söylemek isterdim ona. Hocam ben ilkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim, liseyi bitirdim, üniversiteyi bitirdim.
Bölmeyi öğrendim.
İki kere, evet iki kere master yaptım.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi doktora yapıyorum.
Üstüne doktora yapıyorum. Evet.
Üniversitede hoca oldum. Ve bunca yıllık eğitim hayatım var. Yani eğitimcilik hayatım var. 7 tane yenisiyle beraber yeni romanımızla birlikte sayarsak işte 8 tane ulusal çapta yayınlanmış kitabım var. Ama ben hala bölmeyi bilmiyorum hocam. Demek isterdim ona.
Aa,
Yani bu böyle dayağın mesela bir öğretme yöntemi olmadığının en canlı kanıtı benim. Yani en canlı kanıtlarından biriyim Türkiye'de belki de. <laughs> Yani bölme yüzünden bir yıl dayak yemiş <laughs> bir çocuk olarak. Ve şimdi <clears throat> yeteneğimiz o zamandan belliymiş zaten. Yani dile karşı yeteneğimiz. Sonra dil bölümünde okumuşum. Değil mi? Yani İngiliz dili ana bilim dalını bitirmişim. Sonra yazarlık kariyerimiz. Hep dil üzerine gelişiyoruz, ilerliyoruz. Yani o yetenekler doğrultusunda ilerliyoruz. Bu çok önemli. Yani doğuştan gelen yetenek çok önemli. İkincisi, dediğimiz gibi bol bol bilgi ve deneyim biriktirmek. Üçüncüsü, dile karşı çok iyi bir gözlemci olmak. Dördüncüsü, estetik kaygı taşımak.
Evet.
Beşincisi, sevgi, aşk, ilham ve ihtiras. Bunlar çok önemli. Yani ilham şarttır.
Ya zaten var ya, sizin öyle bir kapı olsa da <laughs> hani böyle ne hissediyorsunuz oradan bir böyle kafayı uzatma olayı olsa.
<laughs> Ha onu ben işte yani orada ben şunu da eklemek istiyorum. Yazarlar ve diğer bütün sanatçılar gibi yazarlar da aslında çok sıra dışı ve çılgın insanlardır. Hani hiçbir yazarın eğer gerçekten yazar formasyonunu taşıyorsa kendi içinde, zihni normal bir insanın zihni gibi işlemez. Sıra dışıdır, olağan dışıdır, çılgıncadır. Yani dikkat edin mesela Lamartine, ondan sonra Gogol, Guy de Maupassant ve daha birçok yazar çıldırarak ölmüştür.
Evet, değil mi?
Delirmişlerdir yani dayanamamışlardır.
Diğerlerini bilmiyorum ama Maupassant'ı biliyordum, evet.
Tolstoy, Tolstoy delirmekten son anda kurtulmuş.
Kurtuldu. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi kendini öldürmeye karar veriyor. Mesela Tolstoy, şimdi bu insanlar düşünen insanlar oldukları için, bir de sıra dışı kalıplar içinde düşündükleri için, çılgınca düşündükleri için bazı şeylerin içinden çıkamıyorlar.
Düşünmek de bazen, evet, evet.
Tolstoy mesela varoluşsal acılarına dayanamamış çok fazla. Hayatın sorularına çok fazla dayanamamış. Diyor ki İtiraflarım adlı kitabında. Ben diyor ne olacaktım diyor. Yani çok ünlü bir yazardım. Herkes bana saygı gösteriyordu diyor. Çok güzel bir ailem vardı diyor. Her şey yolunda gidiyordu hayatımda diyor. Ve her gittiğim yerde saygıyla, sevgiyle karşılanıyordum diyor.
Sonunda ne olacak?
Alkışlarla karşılanıyordum. Ama benim hayatımın sonu ne olacaktı diyor. Hayatımın sonu mezara girip kurtlara ölmek, öldükten sonra mezara gidip orada kurtlara yem olmak mı olacaktı? Yani hayatın sonu bu muydu diyor. Eğer diyor hayatın sonu bundan başka bir şey değilse yaşamanın hiçbir anlamı yok, yaşamak tamamen saçmalık olur diyor.
O da biraz inançların tabii şeyi etkisi var.
Şimdi evet yani şimdi orada ben diyor çok enteresandır.
Orada çok düşününce
Ben diyor kendimi öldürmeye karar vermiştim diyor. Bu soruların cevaplarını bulamadığım için Çektiğim acılara dayanamıyordum. Kendimi öldürmeye karar vermiştim. Sadece yani tek bir sorun kalmıştı geriye diyor. Kendimi nasıl öldüreceğim diyor.
Onu bulamamış.
<laughs> İple mi <laughs> yani iple mi assaydım kendimi diyor, yoksa kafama diyor silah mı dayayıp tetiğe bassaydım, silahla mı öldürseydim, buna karar verememiştim bir tek diyor.
Evet. Ya evet. İşte bu da güzel yani o da konuşulur, o da tartışılır yani.
Evet tabii, Allah korusun.
De her şeyi halletmiş bir o kalmış.
Allah korusun.
Ya tabii onların problemleri daha farklı.
Evet.
Eminim sizin içsel dünyanızda böyle şeyler yoktur. Hani bir ahiret inancı olmadığı için mesela Tolstoy'un sorularının cevabı o yüzden açıkta kalmış.
Şüphesiz. Tabii.
Ama Allah'tan hani inananları tutacak bir şeyler var. Yoksa <laughs> tutmasa hakikaten siz de belki dediğiniz gibi.
Tabii ki. Tabii ki. Biz bir Müslüman hiçbir zaman intihar etmeyi düşünmez.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü intihar ettiği takdirde İslam bilginlerinin pek çoğunun görüşü budur.
Sıkıntı yani.
Ebediyen cehenneme gider derler. Yani çoğunluğun görüşü budur. O yüzden Allah korusun öyle bir şey.
Şimdi intihar etmek dediniz ya mesela hani Tolstoy da onu yaşamış ve benzer yazarlar da böyle büyük yazarlar hakikaten iyi yazarlar da bu problemleri yaşamış. Demek ki şey mi oluyor acaba? Hani siz böyle söyleyince hani kitabınızdan gidersek öyle bir şey anlatıyorsunuz ki birden orada yaşayan kahramanın ya da oradaki olayın her ne varsa onu ortaya çıkaran siz olduğunuz için böyle olmuştur, şöyle olunca böyle olur derken o acıyı veya neyse ben acıdan gidiyorum. Hani o şeyi hissediyorsunuz birden siz oluyorsunuz yani hani.
Aslında tabii romandaki evet,
Okuyanda bile o oluyorsa mesela oturup niye ağlıyorsun? Çünkü kendini onun yerine koyuyorsun. E yazar o.
evet,
Orada bir sıkıntı var yani o yüzden.
evet. <laughs> Evet. Yani şöyle bir şey var. Gerçek bir yaşam öyküsünü yazıyorsanız orada empati ve hayal gücünün doruk yapması gerekiyor. Zirveye çıkması gerekiyor. Yani maksimum düzeyde onu kullanmanız gerekiyor. Empati yeteneğini ve yani o şahısların her birinin yerine geçmeniz gerekiyor. Şimdi iki kişi, üç kişi konuşuyor.
Hı,
Üç kişinin birinin yerine geçiyorsunuz. Kendinizi onun yerine koyuyorsunuz. Orada kendinizi onunla eşleştiriyorsunuz, özdeşleştiriyorsunuz. Sonra öbürü cevap verirken onun yerine koyuyorsunuz kendinizi.
evet. İkisi de farklı karakterler mesela.
Yani bu evet yani farklı karakterler, farklı düşünme ve duygulanma biçimleri açısından konuşuyorlar. Yani
Tatmin edici bir şey bir yandan da ama.
tatmin edici bir şey.
<laughs> Değil mi?
Şöyle tatmin edici bir şey. Ben daha önce de bunu söylemiştim. Yani bu yazarlıkta Allah'ın yaratma sanatını daha iyi kavruyorsunuz belki de. Yani bir şeyi yaşamadan anlayamazsınız. Bakın yani ben mesela <clears throat> şu o şeyde Aşkın Kollarında Ölmek'te bir şey var.
Hı hı.
Lorin diye bir karakter var. O bayan mesela Onun yaşadıkları, onları şey yapmadan, yani olayın, şimdi ben anlatıyorum burada. Yani her ne kadar biz insanları olayın içine çekebiliyorsak da yani yaşamadan bilemezsiniz bir şeyi. Sadece onu hissedersiniz mesela.
İşte ben onu anlayamıyorum ki zaten. Siz nasıl oluyor da yaşamış gibi anlatabiliyorsunuz?
İşte o ayrı bir şey yani. O Allah'tan mesela ben şimdi yani size tuhaf gelebilir ama yani bir şeye bakarak ellerimle dokunmadan ellerimle dokunma hissini yaşayabiliyorum. Yani bu tuhaf bir şey mi sizce?
Aa, o neden oluyor? Hayır, ben bunu anlayabiliyorum. O nesneyi o kadar iyi betimliyorsunuz ki kafada zaten gerek kalmıyor yani dokunmaya.
Yani dokunmaya gerek kalmıyor.
Bildiğiniz için. Hı, evet. Hı hı.
Ben mesela bir şey daha doğru anlattınız. Aslında yer değiştirmemiz lazım. Sizin yazar <laughs> galiba. Şimdi bir şeye dokunmak için ona bakmam yetiyor mesela.
Hı hı.
Ya bu tuhaf bir şeydir. Bilmiyorum tabii. Bu herkeste var mı yok mu bilemiyorum. Ama tam olarak bilemezsiniz normal koşullarda. Yani bir şeyi yaşamanız lazım. Şimdi bir insana ya işte ne diyelim Amerika'yı anlatıyorsunuz. De Fas'ı anlatıyorsunuz mesela. Ya şimdi bir insan oraya gitmeden anlattıklarınızı hissedebilir mi? Tamam. Yani kafasında çok iyi canlandırabilirsin ama bir yere kadar olur o. Anlatabiliyor muyum?
Gördüğü zaman, yaşadığı zaman farklı olur.
Onu yaşamak gerekiyor. Yani şimdi bu empati yeteneği çok güçlü olması gerekiyor.
Evet.
Hayal gücünün zirvede olması gerekiyor. Bir kere siz kafanızda olayı çok iyi canlandıracaksınız ki insanlara anlatacaksınız, onu ifade edebileceksiniz. <clears throat> Ya o tabii onun başka arka planları var. Onları konuştuk ama bu böyle yani yaşamak gerekiyor bir şeyi kendi içinde en azından. Tamamen.
Bence biz bunu anlayamayacağız. <laughs> Yani hani imkansız bunu anlamak neredeyse, değil mi?
Ya o işte çılgınca bir şey aslında.
Hı.
Delice bir şey o aslında.
Ama az çok eli kalem tutanlar biraz hani duygularını birazcık hani ifade edenler varsa hani bu azıcık bile bir yetenek olanlar varsa anlıyorlardır muhtemelen.
E tabii anlıyorlar.
Onun dışında okuyarak biz artık hani okuduğumuz kitabın yerinde olarak o duyguyu anlamaya çalışacağız.
Dur.
Şimdi bir reklam aramız var izninizle.
Hı hı.
Reklamları izleyelim sevgili izleyicilerimiz. Daha sonra Mert Aslan'la sohbetimize devam edeceğiz.